Geçen haftaki hezeyanları karşısında milletimiz gibi bizim de yüzümüz kızardı. Bu ülkenin ana muhalefeti adına utanç duyduk. Yeni genel başkanın Türk siyasetinin görüp göreceği en ağzı bozuk, en küfürbaz figürlerden biri olduğu görülüyor. Onu da bu zatın çiğliğine, acemiliğine, zayıf karakterine ve vesayet altında siyasetçilik oynamasına veriyoruz. Biz kendimize ve milletimize saygımız gereği elbette bunların seviyesine inmedik. Bundan sonra da inmeyeceğiz.
Müslüm öldükten sonra mı? 2 senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk.
Ankara'da polis panzerine tırmanan bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Bir partinin lideri olarak bayansın bayan. Mecliste o nasıl bir küfürdür? Ahlak yoksun. İstanbul'da bir üniversitede o komünist, vatan haini. Bunlar terörist gençler. Bu eşkıyalar, bu teröristler.
İzmir'den denize, kimi denize döküyorsun sen ya? Sen ne geri zekalısın ya?
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da bunu sanatçı görünümü altındaki müsveddeler yapıyor.
Piçlerin yetiştirilmek istendiği bir toplum meydana getirilmek isteniyor.
Bunlar böyle. Bunlar çürük, bunlar sürtük.